Kaslarda ve dokularda enerji oluşturur. Altın kırmızı Kore ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan bant, vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığına ve şifaya kavuşmasını sağlar.
En son doktorlara küstüm. Doktorlar da e, gelmene gerek yok. Yani bunları kullanmayacaksan, hareketlerini yapmayacaksan gelmene gerek yok dediler. Ben artık bu şekilde yaşamaya alışmayı e, düşünüyordum.
Hastane kurbanı oldum ve enfeksiyon kaptım yoğun bakımda. O yüzden kemiklerim başları eridi ve yirmi altı tane ameliyat geçirdim. Çok zor günlerim geçti.
Ağrılı bir güne uyanmak o kadar kötü ki yeri geliyor şişe kapağı dahi açamıyorum ben.
Eşime verdiğim ızdırap beni çok üzüyordu. Ee, sabahları kalktığım zaman ağlayarak kalkıyordum.
Üç aylık bebeğim vardı elimde. Onun için çok çok duygulanıyorum bunları anlatırken. Geçmişim çok e, eziyetli geçtiği için e, onun için duygulanıyorum ama bunu mecburum anlatmaya.
Benim hastalığım bir günde üç sefer nöbet geçiriyordum. Sonra bu ilaçlardan dolayı ben en son yatağa kadar mahkum kaldım. Sonra ben ilk baş yoğun bakımda yattım. altı ay boyunca benim fotoğraflarımı çekmişler ki son halin nasıl diye. Gördükçe çok kötü oluyorum. Sonra yatağa kadar mahkum kaldım. Sağ tarafım hiçbir şekilde tutmuyordu.
Eşimin dediği bir şey var ki, yattığın zaman öyle bir hale geliyorsun ki yani gözün bir tarafa, ağzın bir tarafa gidiyor. Korkuyorum diyordu. Ve hiçbir tedavisi yoktu. Çaresizdim.
Ben Rabbim bana bir mucize gönderdi. Ben onu kullandım.
Belime kullanırken ruhuma iyi geleceğini hiç tahmin etmezdim.
Gelin kardeşim, bu bant mucizevi bir şey. Allah aşkına sağlığınızı düşünüyorsanız gelin bunu kullanın diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum ya.
One More'nin dokunduğu hayatlarda fragman biter, film başlar.
Adım Meral Öksüz. Denizli'de yaşıyorum. Ee, hastalığım ankilozon spondilit diye omurilik hastalığı. Ee, on seneden beri, on bir seneden beri bu hastalıkla uğraşıyorum. Ee, çok doktorlara gittim. Ee, on bir günde on bir tane ilaç içtim. Pardon, on dört tane ilaç içtim. E, artık ilaçlar da o kadar yan etki yapmaya başladı ki işimi gücümü yapamaz oldum. Misafirlerimi kabul edemez oldum. Zaten ağrılarım o kadar çoktu ki artık dayanılacak e, gücüm kalmamıştı. E, en çok e, eşime verdiğim ızdırap beni çok üzüyordu. E, sabahları kalktığım zaman ağlayarak kalkıyordum. Uykum hiç yoktu. Ee, sağıma soluma dönemiyordum. Ee, işimi gücümü yapamıyordum. Çocuklarım o zaman e, biri ortaokula gidiyordu, biri liseye gidiyordu. Çoğunlukla kızıma kalıyordu işler. Ee, ona da çok kıyamıyordum ama mecburen e, artık yaptırmak zorundaydım. Ee, misafir hiç kabul edemedim. on sene diyeyim, hiç misafir kabul edemedim. E, temizliğimi yapamadım. Aşırı titizim, hiç o titizliğimi uygulayamadım, yapamadım. Ee, yemek yapmayı çok seviyorum. Mutfak işiyle uğraşmayı çok seviyorum ama yapamadım. on dakika tezgahta durdum. Yarım saat yerlerde yattım. Evimdeki halılarımın dili olsa anlatsa size. Ömrüm on senem yerlerde yatarak geçti. Çocuklarım çok üzülüyordu. Eşim de artık dayanacak gücüm de kalmamıştı. Ama yapacak bir şeyimiz de yoktu. Yani e, doktorlar da şey yapamadı artık, yani çare de bulamadı. En son gittiğimiz doktorlar sende yok bu hastalık dediler bana. E, ortopedi doktoruna gittik. Ortopedi doktor dedi kızım bu hastalık sende var dedi. Bu dedi ömür boyu dedi senin çekeceğin, ömür boyu ölünceye kadar yaşayacağın bir, seninle birlikte gidecek bir hastalık dedi. Sadece dedi senin ağrılarını dindiririz biz dedi. Ee, bu doktor bey de bana tutmuş üç tane ağrı kesici vermiş. Ben o üç ağrı kesiciyi içiyordum, Allah'ım diyordum ne kadar iyileştim ben. Sonra bizim esas memleketimiz Ordu. Ordu'ya gittiğim zaman bir sağlık ocağına gittim. E, doktor hanım dedi ki sen bu üç hapı kullanıyor musun dedi. Kullanıyorum dedim. Neden dedi, üç tane dedi ağrı kesici dedi, e, dokunmuyor mu sana dedi.
Bilmiyorum doktor hanım dedim, bana doktor verdi, ben de içiyorum dedim. Hayır dedi, bunun bir tanesini içeceksiniz dedi. Yoksa dedi miden dedi mahvolur dedi. Tabii ben ağrı kesiciyi teke düşürdüm. Ama öyle bir şey oluyor ki yani ilaçları kullandığınız zaman artık vücudunuz da alışıyor. İlaçlar da daha artık fayda etmiyor. Bir de yan etkileri çok insanı, insanın hayatını zorlaştırıyor. Çünkü çok halsizlik yapıyor. Yani çok zorlanıyordum. O kadar zorlanıyordum ki tabii çoğu zaman çocuklarımı üzmemek adına, eşimi üzmemek adına çoğu zaman ağrılarımı söylemiyordum. Müjgan Hanım, e, önceden tanışıyoruz. Benim eltimin kız kardeşi. E, bundan bana bize bahsediyordu ama biz böyle ön yargılı olduğumuz için böyle şeylere hiçbir zaman inanmıyorduk. Bizim peşimizde hemen hemen e, nasıl diyeyim bir sene, bir sene değil de bir beş altı ay dolaştı yani. Dolaştı değil mi? Devamlı arıyordu. Ne olur hani şunu kullan. Yok ben kullanmam. Eşim çok ön yargılı zaten böyle şeylere. Ee, e, ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Bir gün e, Mustafa Bey, Sevcihan Hanım e, Denizli'ye gelmişler. İlk gelişleri. E, Müjgan Hanım dedi ki ne olur eşime, ne olur bak hakkımı helal etmem, git bir görüş. Kıramadık, gittik. Girdik içeri. Eşim ön yargılı. Kesinlikle inanmıyor böyle bir şeye. E, etraftan gelenler var, anlatıyorlar. Eşim hep ters tepki veriyor. E, Mustafa Bey elinden geldiğince anlatmaya çalışıyor. Allah razı olsun, o kadar sabırlı davrandılar ki eşime karşı. Tabii ilk önce onlar eşimin hasta olduğunu zannettiler. E, <clears throat> eşim dedi ki iyileştirin dedi eşimi dedi. İyileştirin. Ben size çıkarayım bir milyar vereyim dedi. Ama iyileşmezse dedi siz bana bir paketi ücretsiz vereceksiniz dedi. Ee, Mustafa Bey sağ olsun dedi, ben bunu işin ticaretini yapmıyorum dedi. Ben sağlıkla uğraşıyorum dedi. Ee, böyle bayağı bir mücadele oldu. Ee, çok uzun anlatmayayım. Sonra Mustafa Bey eşime dedi ki ben size dört tane vereyim kullanın dedi. Eşim dedi bir tane daha verin dedi. İşte beş taneyle ben başladım. Başladım ve taktım eve gelir gelmez ertesi gün baktım kendimi biraz iyi hissetmeye başladım. Tabii bu arada ben e, Böyle bitkisel şeylere falan inanmıyorum ama e, duymuşsunuzdur hacamat, sülük, onları yaptırıyorum. Sülüğü yaptırmıştım. Şimdi ben bu bantları kullanırken bende bir hareket oldu. Allah'ım, kendimi tutamıyorum. İşleri koşuşturuyorum. Hatta memleketimize gittik. Dediler ki yani sana ne oldu? Sen ne yapıyorsun? Sen geldiğin zaman evini temizleyemiyordun. Bir gün sonra temizliyordun. Ne oldu sana? E, dedim bant kullanıyorum. Herhalde bantın etkisi. E, sonra ama bunu çelişkide kaldık biz. Acaba sülük mü? Bant mı? Sonra beş tane kullandık. Beşinciyi kullandıktan sonra ben eşime telefon açtım. O gün iş yaptım. Ama bayağı bir mutfağı temizledim yani. Dedim ki Yusuf Bey dedim ben şu anda mutfaktayım ve iki saattir ayaktayım ve hiç yatmadım yere. Eşim ciddi misin dedi. Ciddiyim dedim, hiç yatmadım. Eşim koşa koşa eve geldi. Koşa koşa eve geldi. Gözüyle görmek için beni. Gördü ve çok sevindi. Dedi tamam bu dedi bantı alıyoruz dedi. Ve bir seneye yaklaştı ben bu bantla tanışalı. İki ay ilaçlarımı tekrar kullandım. Ağrı kesici ve bu ilaçların yanında ben bir de depresyon ilacı kullanıyordum. Çünkü yani ister istemez psikolojisi bozuluyor insanın. Hayattan artık ümidini kesiyorsun. Hiçbir şeye bir faydan olmuyor. Verimli değilsin. Ağrı, ağrı kesicinin yanında bu depresyon ilaçları kullanıyorsun. Bunlar beni hep mahvediyor. Kendimi hiç kaldıramıyorum. İki ay kullandım. İki ay sonra ben yavaş yavaş ilaçları bıraktım. Şu anda hemen hemen on bir aydır kullanıyoruz. E, iki ay, dokuz aydır ben ne ağrı kesici ne depresyon ilacı kullanıyorum. Allah'ıma şükür olsun. Ben misafirim geliyor, misafirimi ağırlıyorum. Çocuklarıma, eşime istedikleri her şeyi yapabiliyorum. E, yataktan rahat kalkıyorum. Sağıma soluma rahat dönebiliyorum. Ağlamadan kalkıyorum. En önemlisi o. Ve şunu anladım. Ben hakikaten çok rahatsızmışım. Hakikaten çok hastaymışım. Yani iş güç yapacak hiç gücüm yokmuş. Yaptığım işleri de ben kendimi zorlayarak yapıyormuşum. Ee, sırf çocuklarımı, eşimi üzmemek adına yapıyormuşum. Ee, bu bantlarla ben bunu anladım. Unutmuşum. Bantları kullandığım için bu ağrılı dönemimi unutmuşum ben. Bu kadar ağrılı dönemimi unutmuşum. Ve bu bantlar sayesinde Allah'ıma şükür olsun çok çok iyiyim. Ve eğer benim hastalığımdan izleyen varsa ne olur kullansınlar. Nasıl iyileştiklerini görecekler.